Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Binance'in coin'i olan B N B'nin tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşmasını konuşacağız. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Binance'in kendi kripto parası olan B N B son günlerde kripto piyasasında dikkatleri bir kez daha üzerine çekmeyi başardı. Dünyanın en büyük borsasının token'ı sadece boğa sezonunda değil, yatay ya da durgun piyasa dönemlerinde bile istikrarlı yükselişe devam ediyor. Birçok altcoin Bitcoin'in hareketlerini takip etmekte zorlanırken B N B fiyat anlamında Bitcoin'e ayak uydurabilen, hatta onu zaman zaman geride bırakabilen birkaç kripto paradan bir tanesi. Geçtiğimiz haftalarda B N B önce bin dolar eşiğini geçti, ardından bin yüz doları geride bıraktı ve son olarak bin iki yüz yirmi dolara kadar tırmanarak kendi tarihinin en yüksek seviyesine ulaştı. Bu yükseliş sadece fiyat bazlı bir hareket değil, aynı zamanda B N B'nin arkasındaki ekonomik modelin, arz politikalarının ve ekosistem gücünün ne kadar sağlam olduğunu gösteriyor. Zira B N B'nin bu noktaya gelmesinde birçok faktör aynı anda devreye girmiş durumda. Videoyu burada kısaca bölüyorum arkadaşlar, çünkü sizlere bir projeden bahsetmek istiyorum. Projemiz MaxiDoge. Şu an projenin token'ı Maxi ön satış aşamasında. Web sitenin sağ bölümündeki bölümden cüzdan bağla seçeneğini kullanarak dilediğiniz cüzdanı bağlayarak ön satışa katılabilirsiniz. Bir cüzdanınız yoksa ekip sizlerden Best Wallet indirmenizi istiyor. Çünkü projenin Best Wallet'la bir anlaşması bulunuyor. Ön satışın bu aşaması bittiğinde bir sonraki aşama gelecek ve bu şekilde listelenme gününe kadar devam eden bir süreç bizlerle olacak. Sol bölümde MaxiDoge bin x kaldıraçla işlem yapar, stop loss yoktur, Maxi'nin yükselişini hissedin şeklinde bir slogana yer vermişler. Bu bölümde projenin tokenomiğini inceleyebilirsiniz. Kendilerini bir pizza şeklinde anlatmışlar ve her bölümde farklı bir pizza dilimini resmetmişler. Arzın yüzde yirmi beşi Maxi fonu için ayrılmış durumda. yüzde kırkı pazarlama için ayrılmış durumda. yüzde on beş geliştirme için ayrılmış durumda. yüzde on beş likidite için ayrılmış durumda ve yüzde beşi staking'e ayrılmış durumda. Bu bölümde de yol haritalarını yine bir buzdolabı içerisinde görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an aşama dörde kadar olan bölüm yayınlanmış ve şu an aşama ikideyiz. Önümüzdeki süreçte listelemeler ve daha iyi gelişmeler olacağını söylemişler. Bu bölümde MaxiDoge nasıl satın alınır sorusuna yanıt vermişler. Ben videonun başında nasıl alacağınıza dair bazı bilgileri sizlere verdim. Bir cüzdan bağlamanız gerekiyor. Daha sonrasında alım işleminizi yapabiliyorsunuz. Bu bölümde sıkça sorulan sorulara yer vermişler arkadaşlar. Sizler de aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında bizlere iletebilirsiniz.
Ve son olarak da staking'den bahsetmek istiyorum. Satın almış olduğunuz Maxi tokenları listeleme gününe kadar ve dilerseniz listeleme gününden sonra da bu bölüm üzerinden stake edebilirsiniz ve yıllık yüzde yüz yirmi ikiye varan A P I değerleriyle kazanç elde edebilirsiniz. Şimdi videomuza geri dönelim. Bilindiği üzere B N B'nin toplam arzı uzun süredir kademeli olarak azaltılıyor. Binance ekibi her çeyrek düzenli olarak token yakımları gerçekleştiriyor ve bu yakımların amacı dolaşımdaki arzı zamanla yüz milyon adede düşürmek. Bu deflasyonist model B N B miktarını sürekli azaltırken doğal olarak kalan tokenların değerini de arttırıyor. Bu durum yalnızca fiyat üzerinde değil, yatırımcı algısı üzerinde de ciddi bir etki yaratıyor. Çünkü arzı azalan bir varlık özellikle güçlü bir borsa tarafından destekleniyorsa zaman içinde kıtlık etkisiyle birlikte daha fazla ilgi görmeye başlar. Son dönemde B N B'nin fiyatını destekleyen bir başka önemli unsur da Amerika Birleşik Devletleri'nden B N B E T F'si çıkarılacağına dair söylentiler. Henüz resmi bir açıklama yapılmamış olsa da böyle bir olasılığın konuşulması bile piyasalarda ciddi bir beklenti oluşturdu. Çünkü eğer B N B tabanlı bir borsa yatırım fonu onaylanırsa bu durum kurumsal yatırımcıların doğrudan B N B'ye erişimini kolaylaştıracak ve büyük fonların B N B alımını yapabilmesinin önünü açacak. Bu da doğal olarak fiyat üzerinde kalıcı bir yukarı yönlü etki yaratabilir. Ayrıca hali hazırda B N B Network Company isimli bir yapının bulunması E T F altyapısının ya da benzer kurumsal ürünlerin hazırlık aşamasında olduğuna dair bir sinyal olarak değerlendiriliyor. E bununla birlikte B N B Chain tarafında da ekosistemi canlandıran yeni adımlar atılıyor. Geçtiğimiz hafta zincir üzerindeki işlem ücretlerinde yapılan indirim kullanıcı trafiğini gözle görülür şekilde arttırdı. Tüm bu gelişmelerin yanında Binance'ın kurucularından ve eski C E O'su Changpeng Zhao'nun yani C Z'nin açıklamaları da yatırımcı güvenini pekiştirdi. C Z kısa süre önce yaptığı bir paylaşımda servetinin büyük bir kısmının hala B N B'de olduğunu söyledi. Bu açıklama projenin arkasındaki kişinin kendi token'ına olan güvenini göstermesi açısından önemli bir mesaj olarak algılandı. Sonuç olarak B N B'nin bin iki yüz yirmi dolara kadar uzanan yükselişi yalnızca bir fiyat hareketi değil, aynı zamanda Binance ekosisteminin olgunlaşmasının, kullanıcı güveninin ve arz stratejisinin bir yansıması. Yakın vadede E T F gelişmeleri veya yeni zincir güncellemeleri de gündeme gelirse B N B'nin bu ivmesini koruması da şaşırtıcı olmayacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere Binance'in coin'i B N B'den bahsettim. Aklınıza takılanları videonun yorumlar kısmında bizlere iletebilirsiniz. Bu videonun bir yatırım tavsiyesi içermediğini unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.